Evet arkadaşlar, şimdi acılara yürüyor korkmuyorum yapıyoruz. Pul biber yazıyor üstünde. Pul biber. Açıyoruz. Açamıyoruz. Açtım. Ve çikolata banıp yiyeceğim. Çok güzel. Oo, yumrum. Hı. Daha iyi yapsın diye. Acılara yürüyor korkmuyorum. Neden gözlerim yaşarmayacak? Ama arkadaşlar, yanıyorum şu an. Boğazdan yanıyorum. El Salvador. Bir dakika arkadaşlar. Çikolatayla olmuyorsa bu iş, biber getir. Acı biber getir. Arkadaşlar bizim evde biber kalmamış. Olsaydı yerdim. Şimdi Ali Sürücü falan bu videoyu izlerse ben çocuğum kardeşim benden ne bekliyorsun diyeceğim ya. Çikolataya pul biber banıyor. Bu arada Alfa sen bir şey yaptığını zannediyor musun? Muza filan pul biber bandırıyorsun. Bu arada yediğiniz Carolina Reaper'ların hepsinin çakmasını biliyorum. Kurutulmuş. Özellikle Alfa. Sen hep kurutulmuş biberlerden yiyorsun. Hiç acı yemiyorsun. Gel hatta bir gün kapışalım. Getir o biberlerin hepsini. Carolina Reaper'ları getiriyorsunuz. Kapışıyoruz. Böyle. Bundan sonra acının kralı olmayan ben.
Bu arada Sabri Alakuş'un ötmeyen kuş ketçapları da çok güzel tadında. Yani patatese döküp yedim. Bir gram acısı yok ötmeyen kuş ketçaplarının. Ya. Ötmeyen kuş. Buradan sana da diyorum. Ama şunu diyeyim, acıların kralı Ali Sürücü. Ya siz mide koruyucu kullanıyorsunuz. Ben burada mide koruyucu kullanmıyorum. Ama pul biber yiyorum. Sabri Alakuş zaten senin ötmeyen kuş ketçapları belli. Yani hatta marketlerde birazdan satışa sunuldu. Hala yani alıyoruz senin ketçaplardan. Ama tatları çok kötüymüş ya. Ketçap bile yapamıyorsun yani. Siz ne kadar yalan söyleyeyim ben sizi ifşalarım bile. Neyse, bu videoyu inşallah izlersiniz. Ali Sürücü de acıların kralı. Bu kadar basit. Bunu bir öğrenemediler ya. Görüşürüz. Bay bay.